İstanbul'da bir metrobüste yaşanan taciz iddiası sosyal medyayı ayağa kaldırdı. Metrobüste yolculuk eden genç bir kadın iddiaya göre kendisini taciz eden yolcuya aniden dönerek yüksek sesle tepki gösterdi. Genç kadın şahsa bağırarak "Sapıksın sen sapık" diyerek karşılık verdi. O anlar metrobüsteki diğer yolcular tarafından şaşkınlıkla izlendi. Görüntülerin sosyal medyada paylaşılmasıyla birlikte tepkiler çığ gibi büyüdü. Çok sayıda kullanıcı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'yı etiketleyerek videodaki kişi hakkında işlem yapılması çağrısında bulundu. Şu an için olayla ilgili resmi bir açıklama yapılmış değil ancak görüntüler toplu taşımada güvenlik ve taciz vakalarına karşı alınması gereken önlemleri yeniden gündeme taşıdı.